Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tadmin bir kelimeye başka bir kelimenin manasının eklenmesi neticesinde tek bir kelimenin iki kelimenin manasını birden vermesidir. Mesela Estaizu billah فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ عَنْ اَمْرِهِ ila ahiril ayet. Bu ayet-i kerimede yuhalifune fiilinin an harfi ceriyle birlikte kullanıldığını görüyoruz. Yuhalifune an emrihi. Sözlüklere baktığımız zaman halefenin an ile kullanıldığını görmemiz mümkün değildir. Dolayısıyla burada bir tadminin olduğunu anlıyoruz. Yani yuhalifuneye harace manası katılıp buna göre an harfi ceri kullanılmış. Kendisinde tadminin gerçekleştiği ibarenin açılımı hususunda alimler ihtilaf etmiş. Bu konuda iki görüş var. Bazıları lafızda zikredilen mananın esas alınıp tadmin edilen mananın hal şeklinde takdir edilmesini, başkaları ise tadmin edilen mananın asıl alınıp zahirde gözüken lafzın hal şeklinde takdir edilmesi gerektiğini söylemişlerdir. Birinci görüşe göre ayet-i kerimenin açılımı şöyledir. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يُخَالِفُونَ حَالَ كَوْنِهِمْ خَارِج۪ينَ عَنْ اَمْرِهِ İlâ ahiril ayet. İkinci görüşe göre takdir şöyledir. فَلْيَحْذَرِ الَّذ۪ينَ يَخْرُجُونَ حَالَ كَوْنِهِمْ مُخَالِف۪ينَ عَنْ اَمْرِهِ. Tabii ki ayet-i kerimenin devamında en tusibehum fitnetun ev yusibehum azabun elim. Yani böyle yapanlar kendilerine bir fitne ya da bir elim azabın düçar olmasından sakınsınlar denmektedir. İbn-i Cinni'nin dediğine göre Arapların yapmış olduğu tadminleri toplasak çok kalın bir cilt kitap meydana gelir. Dolayısıyla tadmin Arapçada çoktur. Tadminin var olduğunun karinesi ise lafızdaki kelimenin normalde kullanılmayacağı bir harfi cer ya da başka bir kelimeyle birlikte kullanılmasıdır. Vallahu a'lemu bis-savab ve ileyhil merci'u vel me'ab.